Seni ben çağırmadım, onu biliyorsun herhalde.
Sanki ben seni çok almak istedim.
Aman iyi ya.
İyi. E, nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün onu da.
Hayır. Çok sağ ol, çok açıklayıcıydı.
Ben gel sana bir kahve yapayım diyeceğim şimdi ama sen yine böyle...
Hmm, yok, o biraz daha sanki biz date'e çıkmışız, sonra ben seni arabamla bırakmışım, sen de bir iyilik yapayım diye hadi bir kahve içelim diye beni içeri çağırdın gibi bir şey.
Date.
Yani date.
Kerem, ne yaptın sen?
Beğendin mi?
Bu ne? Zeykar?
Biziz. Hem biz birlikte yaptık ya. Zeynep, Kerem.
Biz.
İkimiz.